Selam kızlar, kanalıma, e, yanıma hoş geldiniz diyeyim. Bugün evde değilim. Gidiyorum. Abbas yolcu. Şöyle giderken biraz çekim yapayım. Kızlar, kızçeler. Kokina mı bu? Değilmiş. Mola verdik. Ah, elime battı dikene. Kokina değilmiş. Benzettim uzaktan. Şurayı da çekeyim. Şu an saçım başım o kadar dağınık ki kızlar. Sabah duş aldım. Islak saçlarla çıktım yola. Artık orada hazırlanırız. Nerede bunun girişi? Heh. Burada.
Tuzlu bisküvi hangisi?
Çizi şu güzel ama sen sevmezsin içindeki şeyi.
O peynir annem de sevmez onu.
Onu ben severim.
Al o zaman kendine bir tane.
Şey arıyorum ben, Crux.
Kırık yok. Ne alacağız başka?
Saadet toplamış eline abur cuburları. Ben de kendime bunu aldım.
Çivit gibi.
Çivit mi?
Baksana.
<laughs> Aa kızlar, bu neydi?
Çivit gibi.
Çamaşır çiviti. Çivit mi? Mardin badem şekeriymiş ya abla. Çivit diyorsun bana.
Çivit gibi dedim.
<laughs>
Sen ne aldın? Ha, çerez ya.
Evet.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Gidelim. Çok fazla çeşit yok burada. Ah.
Var gene de.
Hadi gidelim, bizi bekliyorlar. Gidecekler.
Hava çok güzel. Hızlı yürü. O çok yavaş yürüyorsun. Araba nerede? Az hızlı yürüsene. Bacım hızlan hızlan.
Su aldıydım ben, su almadım.
Su?
Su almıştım ben demin.
He, annemin çantasında da var, benim çantamda da var su.
Yok, su aldıydım ben, inşallah siz almadınız dedim.
Ha yok, almadım su. Var diye almadım.
Evet kızlar, sonunda geldik. Öğretmen evinde kalacağım ben. Çok soğuk. Aşağısı deniz. İneyim mi acaba aşağıya? Yorgunum da. Aşağıya sonra inerim. Ay. Şöyle göstereyim. Kalabalık, çok kalabalık. Öğretmen evi çok kalabalık. Ama güzel. Denizin kenarında olması çok güzel. Şöyle yukarıdan çekeyim. Ağaçlar, deniz. Bu kadar güzelliğin içinde mecbur gene konuşacağız arkadaşlar. Buruşuk azmış gene akşam. Uslanmıyor, akıllanmıyor. Ha, sen böyle konuşursan işte benden de alırsın cevabını. Orada bir kelime kullandı. Onu hemen sildirdi. Diyor ki, çok affedersiniz, götüme benziyorlar. Kız senin götün o kadar güzel mi? Ha buruşuk. Senin götün o kadar güzel mi de konuşuyorsun? Terbiyesiz. Güzel olsaydı o ordulu, ordulu sevgilin terk etmezdi seni. Konuşacağız daha, konuşacağız. Ordulu sevgilin nasıl terk etti seni? Celaloğlu'nu arattırdın, peşinden az koşmadın. Hani senin paranı yiyen. Ya. Bir de diyorsun orada ahır videosu, kendi ahır videosundan bahsetsin. Valla benim öyle bir videom olsaydı çoktan çıkardı ortaya. Öyle şeyleri yapmak anca sana yaraşır.
Duydun mu beni? Pislik. Allah'ın ahlaksızı. Ahlaksız lafını bana kullanırken bir yüz kere düşün de ondan sonra kullan o kelimeyi bana. Evet kızlar. Biz gidiyoruz gezmeye.
Ağaç ne güzel.
Evet çok güzel.
Gövdesi aşağıda.
Tripodu da indirmedim. Ağaca bakın arkadaşlar. Ay telefon düştü elimden. Gövde yok. Yani gövde var, şey yok. Dallar budaklar yok.
Zahter.
Sakızlar mı var? Sakız ağacıdır belki. Sakızlar nerede?
Kırmızı, turuncu renkte sarı.
Ha, çiğneniyor mu?
Evet.
Gidelim bari. Kar yağar kar üstüne. Kızlar, kar mı yağmış acaba buraya? Acaba bunlar nedir? Saadet Hanım bize tanıtır mısınız?
Beyaz beyaz taşlar. <laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi?
Ay, yeşillikleri çok canlı, çok güzel.
Maydanoz gibi. <laughs> Maydanoz.
Maydanoz. Maydanoza benzemiyor da çok güzelmiş, çok değişik.
Benzemiyordu ilk defa görünce de böyle maydanoz gibi. Ee, bu arada Kuzey Öküzü çok işim var ama seni konuşacağım, merak etme, buruşuğu da konuşacağım. Ee, meşgulüm şu an. Ama akşamki yaptığın canlıyı izledim. Canlıda buruşuğun ne yazdığını da çok iyi gördüm. Şöyle Saadet Hanım'ı çekelim. Ablaların ablası. Bu ne güzellik böyle.
Yok, daha iyileşemedim.
İyileştin, iyileştin.
Aa, çok şiş yüzüm gözüm.
Yok, çok güzel. Çok güzel.
Gülemiyorum bile. Yok.
Harika.
Bakayım. Ah.
Bak ne buldum. Bu bana sataşanlara var ya. Şununla yemin ederim var ya, o buruşu şununla var ya, şu. Şununla şöyle kırbaçlaya kırbaçlaya var ya, dövmek istiyorum. Dövmek istiyorum onu. Pislik bir de utanmadan diyor ki ay götüme benziyorlar diyor. Sen karının yüzü güzeldir ki götü güzel olsun. Terbiyesiz. Bunu ben bırakmayacağım elimden. Bunu ben İstanbul'a götüreceğim. Ne dersin?
Olur. Çalı.
Hmm. Evet bence çok güzel. Yani iyi sopa atılır bununla. Ama şu taşlar çok hoşuma gitti. Yumurta gibi, kar gibi. Uzaktan kar gibi gözüküyor. Ben yukarı gideyim, çantamı alayım.
İndirdim senin çantanı annemin yanında.
Ha, annem nerede?
Lobide.
Benim anamın yanına.
Vallahi kızlar dedikodu diye geçip geçiştirmeyin. Hani konuşulacak çok konu var ama şu an gerçekten benim vaktim yok. Ama bu video burada bitmeyecek. Bu video belki böyle parça parça olacak ama bunun altında kalmayacağım. O akşamki canlı yayında yazdığı yorumların hepsini tek tek hesabını soracağım. Çünkü bir de yazıyor, diğerleri siliyor oradan. Neymiş efendim? Ben ekran görüntüsü alıyormuşum. Ben canlıyı evet izledim. Çünkü biliyorum o pisliğin ne yazacağını. Onu bile bile ben zaten girdim, ekran görüntülerini aldım. İstediğiniz kadar istediğiniz şeyi silin. Madem sizin elinizde bir takım şeyler var, benim de elimde bir takım şeyler olsun. Değil mi? Hatta sende belki yoktur ama bende bir sürü şey var. Bir sürü şey var. Ne dedim ben geçen gün? Ses kayıtları bile elimde dedim. Sesim belki az geliyordur size kızlar. Ee, videoma devam edeceğim. Gitmeyin bir yere. Buradan sadece yazıklar olsun diyorum. Bir insan bu kadar da terbiyesizleşemez. Bu kadar aşağılık bir duruma düşemez. Çünkü ya aklım benim gerçekten almıyor. Bir insan nasıl bu kadar çirkinleşir? Ha, kuzey öküzü diyorsun ya. Kuzey öküzü. Bir kadının bir kadına yaptığı düşmanlık, evet. Ee, kendi yaptığı pislik. İşleri bu noktaya getiren oydu. Şimdi ben bu konuları kapatıyorum. Ee, ne yapıyorum? Eğlenceme, gezmeme bakıyorum. Kızlar. Kızçeler. Vallahi sana bile neler söylediler, neler söylediler. Ay anlatamam vallahi.
Ben onları hiç kale almıyorum. İsteyen istediğini söylesin.
Aynen öyle. Küsmüşüz, konuşmuyormuşuz, sen benimle konuşmuyormuşsun, etmiyormuşsun. Benim ailem beni reddetmiş falan fıstık bir sürü şey.
Kim ne konuşursa konuşsun.
Aynen öyle vallahi. Çok güzelsin bu arada, harikasın, çok güzel görünüyorsun.
Herkes istediğini söylesin. Sen de çok güzelsin.
E, Yok ben e, heh,
Bu arada e, yeni burnumla ilk kez e, gezmeye gittim. İlk kez e, kendimi e, kamerada göreceğim.
evet. Kameraları önüne attı, evet.
Nasıl?
Burun estetiğinden sonra ilk defa çok güzel, harika. Ama çok acılar çekti kızlar, çok acılar çekti.
Ama dediğim gibi yüzüm, yüzüm hala çok şiş. Çok rahat gülemiyorum e, şişlikten dolayı. Ama e, iyi yani.
Çok güzel oldu, harika oldu.
<laughs> Ay bak, gülerken hemen şey oluyor.
Ya arkadaşlar yüzünün şeklini tamamen değiştirdi.
Şişlikleri hissediyorum.
Vallahi beni bile özendirdi diyebilirim ama ben o acıya dayanamam. Yani geçen de de bahsetmiştim. Ya o kadar acı, o kadar morluk ama şu anda sefasını sürüyor yani bakın.
Ama artık bak çok
Şu inceliğe, şu zarafeti, yüzünü, ağzını, burnunu, her şeyi tamamen değiştirmiş.
artık
Sanki e, Saadet Hanım gitmiş de başka Saadet Hanım gelmiş gibi.
ama şimdi çok güzel yandan durabiliyorum.
Evet.
Eskiden duramıyordum çünkü.
Peki ben de bant, bant mı yapıştırsam ben de?
Yan yan profile e, durabiliyorum artık.
<laughs> Bant mı yapıştırsam? Annem nerede?
Lobide dedim ya.
E, tam e, gitmiyoruz mu yani?
Nil'i bekliyoruz.
Ha.
Aha,
Ha, Ninjan'ı bekliyoruz yani. Bizim gelin adı da Ninjan bu arada.
evet.
Öyle yani kızlar.
E benim torunumun adı da Nil ya.
Aa evet.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bizim torunun adı da Nil. Evet.
Ay çok tatlı benim kızım.
O da küçük Nil. Junior Nil. <laughs>
Çok tatlı, çok tatlı.
Aynen.
Ama benim boyumu almıyor ya kamera. Kendine göre ayarlamışsın.
Uzağa git, uza, uzağa git alır. Vallahi yok alıyor.
Kendine göre ayarlamışsın.
Bak oradan görüyorsun, alıyor seni de.
Manzara çok güzel, hava çok güzel.
Güzelmiş, manzara çok güzel. Keşke şey vaktimiz olsa da deniz kenarına insek ya.
Deniz çok güzel.
Arkadaşlar o kadar güzel ki aşağısı. Şöyle bir göstereyim ben size. Da nasıl göstereyim onu da bilmiyorum. O kadar güzel ki. Yani orada bir yürüyüş yapabilsek keşke.
Teyzeler fasıl yapıyor, çok güzel.
Çekelim mi?
Çektirtmezler. İzin iste.
Teyzeler fasıl yapıyor kızlar.
İzin verirlerse çekeriz.
İzin isteyeyim bakayım, izin verirlerse çekerim.
Ya bir yağ istedi. Tereyağı.
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu mendili eline, mendil verdim eline, kara kına yollamış yarın elime. Baba kızı aynalı, şu oğlana varmalı. Oğlan çok güzel ama anası kaynanaya geldi. Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Evet kızlar, kaldığımız yerden devam edelim videomuza. Burada bile rahat yok. Gene gelen ekran görüntüleri. Yine açılan canlı yayın. Yine konuşulan konu tabii ki de TikTok. Ben şuradan bir evime gideyim. Ben hepinizin cevabını vereceğim. Bu nedir ya, ben işi gücü bırakıyorum. Eğlencemi bırakıyorum. Ben ekran görüntüleriyle uğraşıyorum. Pisliğin yaptığı canlı yayındaki Buruş'un yazdığı yorumlarla ilgileniyorum. Hani ilgilenmeyeceğim çoktan da hani gönderiyor da yine de insan merak ediyor. Bunca söylenen sözden sonra hala hangi yüzle çıkıp da yazıyor oraya arkadaş, hangi yüzle çıkıp da yazıyor. Terbiyesiz. Tam bir sinir bozukluğu. Hava soğuk arkadaşlar, çok soğuk. Dünden bugüne, bugün daha çok soğuk. Şöyle denizi göstereyim. Valla aşağıya indim ama telefonu unutmuşum. Biraz yürüdüm orada. O yüzden çekim yapamadım. Tekrardan da aşağıya inmek e, zor geldi. Şuranın kapısını kapatmışlar. Oradan direkt inerim de şimdi dolanmam lazım. İnebilirsem aşağıya inerim. İnemezsem yapacak bir şey yok. Bu kadar fırsatçı işte bunlar. Fırsatçı. Bu kadar mikro fırsatçı.
Ne güzel yapraklar. <laughs> Çok soğuk. Pantolonu da botların içine koymuşum. Evet kızlar. Kermese denk geldim. Kekler, börekler, yaprak sarmaları, baklavalar. Burada da başörtüler, kıyafetler, patikler, yelekler. Hiç ilgi alanıma girmeyen şeyler. Oldu mu nasıl hiç dikkatimi çekmez böyle şeyler. Vallahi ben kermesi bile gezmeyi sevmiyorum kızlar. Şöyle bir ucundan bucağından çektim. Yeter. Evet kızlar. Ee, videolarımı birleştirip yükleyeceğim birazdan. Vedalaşalım. Çok da uzun olmasın. Aa, şöyle çekeyim buraları. Şöyle. Asıl videoyu ben bundan sonraki videomda paylaşacağım. Bu sadece bir fragmandı yani. Söyleyeceğim sözlerin sadece fragmanıydı. Sahildeyim.
Allah gerçekten kahretsin böyle ahlaksızlıkları, ahlaksızca konuşanları. Hala arkamdan konuşuyorlar. Hala aynı şeyler, aynı sözler, aynı kelimeler. Hiç utanma, arlanma yok. Mis gibi kokuyor arkadaşlar burası. Ama bana, ben alışmışım İstanbul'a. Güzel İstanbul'umuza. Hiçbir şey değişmem. Benim oturabileceğim yer ya İstanbul ya Samsun. Başka bir yerde yaşayamam abi. Yok, imkanı yok. Ya Samsun ya İstanbul. Ezanımız da okunuyor. Ben sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın. Yeni kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.